Şimdi bu yapay zekada runtime'da kod generate edip bunları execute edeceğini ve bu kodların da kendi kodu üzerinde düzeltme yapabileceği teorisini daha önceden konuşmuştum. Çok da belirli bir ayakları yere basan bir yere oturtturabilmiş değilim. Neden değilim? Mevcut programlama dillerinle bunu nasıl yapacağım konusunda biraz endişelerim var. Yani JavaScript ve Python çok bu şey yatkın gibi duruyor. Kabul. Ama alışa geldiğimiz klasik programlama yaklaşımlarıyla böyle bir ortam oluşturmakta zorlanacağımızı da düşünüyorum. Bunun için bir yaklaşım üretmeye çalışıyorum. Başka dinamikler de içeren bir programlama yaklaşımı. Sintaksı daha farklı bir script üretsek iyi olacak gibi görünüyor. Bakalım, onu düşünüyorum.